Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel karşınızdayım. Ve arkadaşlar bugün arkadaşlar başta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi etkinliği geldi ve arkadaşlar Şampiyonlar Ligi etkinliğinden ve arkadaşlar Team of the Week'e arkadaşlar 90 milyon Ronaldo geldi. Ondan da arkadaşlar paket açacağız. Hem Team of the Week'ten hem de Şampiyonlar Ligi'nden paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi etkinliğini hemen bir inceleyelim arkadaşlar kısa bir şekilde. İlk önce Yıldız Bileti'nden başlayalım arkadaşlar, ana ekrana gelmişken. Arkadaşlar Yıldız Bileti'nde şöyle arkadaşlar göstereyim. Gene aynı şekil 100 kademe, yani çok zor bir şey yani 49 gün boyunca arkadaşlar etkinlik bu arada 49 gün sürecek. 49 gün boyunca arkadaşlar Yıldız Biletini oynayacağız arkadaşlar ve etkinliği de oynayacağız. Etkinlikte arkadaşlar bayağı bir yapılacak şey var. Bu arada hala Yıldız Bileti açılmadı nedense bilmiyorum. Yani arkadaşlar etkinlikte bayağı paket açabiliyoruz yani arkadaşlar. Hiç Yıldız Bileti almasak bile 300-400 tane paket açabiliyoruz. Evet arkadaşlar Yıldız Bileti açılıyor görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar bayağı bir ödül veriyor ve arkadaşlar şu aktarma fişlerini artık daha fazla veriyorlar. Bu gerçekten çok güzel bir haber. Yani görmüş olduğunuz gibi çünkü bunlara lazım oluyor yani arkadaşlar derece aktarmak istediğimiz zaman. Şu arkadaşlar bundan gene veriyorlar arada ve puanlar da veriyor. Puanları şimdiden şey yapmıyorum, birazcık kafanız karışmasın diye. Burada puanlar veriyorlar. Ve arkadaşlar ücretsiz yolla bize arkadaşlar etkinlik oyuncusu veriyor. Yani arkadaşlar Şampiyonlar Ligi oyuncusu veriyorlar. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Yani arkadaşlar şöyle biraz daha ilerleyelim. Burada gene puanlar veriyorlar. Logo veriyorlar görmüş olduğunuz gibi. Tabi yıldız bileti aldıysanız burada daha fazla ödül alabilirsiniz. Yine FIFA Points. Yani arkadaşlar UEFA Şampiyonlar Ligi oyuncusu alabilirsiniz. Buradaki formalar da güzel. Bu arkadaşlar yani arkadaşlar bu da güzel de bu daha güzel bir forma arkadaşlar. Bu ben arkadaşlar bu forma benim çok hoşuma gitti yani arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve arkadaşlar hemen sonuna gidelim çok fazla uzatmadan. Ve arkadaşlar ücretsiz olarak alabileceğiniz 100 kademe gelirseniz ücretsiz olarak yani arkadaşlar alabileceğiniz Cafu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani burada arkadaşlar Toti'de arkadaşlar Petit vardı. Petit'te arkadaşlar çok kişi aldı. Hatta şu anda 2 milyon falan fiyatı. Ve arkadaşlar yıldız bileti alanlar için 95 gen Eusebio geldi görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok güzel bir kart arkadaşlar. Zayıf ayağı 5 görmüş olduğunuz gibi ve bu kart çok güzel bir kart arkadaşlar. Şöyle göstereyim yani. 95 ama tabii ki de çok pahalı olduğu için yani yıldız bileti arkadaşlar 170 lira yani. O yüzden pahalı yani. Arkadaşlar hemen şöyle geri gelelim. Ve etkinliğimize girelim arkadaşlar. Ondan sonra paketlerimize bakacağız. Hemen şöyle girelim etkinliğimize. UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğimize. Ana bölümden başlıyoruz. Ana bölümde arkadaşlar her zaman gibi normalde yani hemen hemen her etkinliğinde olan beceri oyunları oynayacağız. UEFA yani arkadaşlar diğer bir önceki yani Avrupa Ligi etkinliğinde beceri oyunları yoktu. Direkt arkadaşlar görevlerden yapıyorduk. Burada arkadaşlar beceri var. Bak arkadaşlar bakın. Burada hem beceri var, hem görev var, hem takas bölümü de var arkadaşlar. Burada takas bölümünde de birkaç bir şey var. Görevleri arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz gibi ilk beceriden 10, ikinci beceriden 10, üçüncü beceriden 10 ve üçüncü ve arkadaşlar dördüncü maçtan da buradan görmüş olduğunuz gibi 15 tane UCL fiş topluyoruz arkadaşlar.
Bu UCL fişleri ne yapacağız diye soruyorsanız arkadaşlar, UCL fişlerimizi burada dönüştüreceğiz. Görmüş olduğunuz burada da bayağı paket biriktirdim. Görmüş olduğunuz bunları açacağız. Burada arkadaşlar açabilirsiniz istediğiniz bölümler. 3 tane bölümümüz var. Ve arkadaşlar her açtığınızda size 60 tane grup puanı veriyor. Bu arkadaşlar bu grup puanlara bakmadan önce ilk önce günlük görevlere girmek istiyorum size göstermek için. Burada arkadaşlar 25 gol atmamız lazım. TOTY etkinliğinde 25 gol atınca bize 50 tane TOTY fişi veriyordu. Burada da arkadaşlar 30 tane UCL fişi veriyor. Maçın galibi görevinde 2 tane Division Rivals maçı kazan. Bunda da arkadaşlar bize 100 ya da 250 miydi neydi? Öyle bir TOTY forvet ortası defans puanları veriyordu. Bu sefer de bunu yapmışlar. Ve arkadaşlar günlük anlamda bir tane beceri oyunu ve maç oynar. Bunda da vardı arkadaşlar bir şey TOTY'de. Yani arkadaşlar TOTY'ye benzer bir etkinlik. Uzun bir etkinlik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada da arkadaşlar 45 tane yok pardon arkadaşlar. Arkadaşlar burada da 60 tane puanınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geri gelelim. Buradan UEFA Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimizde arkadaşlar takas bölümüne bakacağız şimdi. Sonra arkadaşlar gruplara geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar takas bölümüne giriyoruz. Takas bölümünde arkadaşlar UEFA Şampiyonlar Ligi zaten direkt giriyor. Arkadaşlar burada oyuncu takası var. Şöyle göstereyim. Ama birazcık şey gibi arkadaşlar, yani bilmiyorum, çok da karlı değil gibi. 84 üstü 10 arkadaşlar 84 üstü 11 tane UCL oyuncusu verirseniz size arkadaşlar 89 üstü bir tane yani arkadaşlar UCL oyuncusu veriyor. Yani arkadaşlar bunda da ne kadar şey yapabiliriz bilmiyorum. Şu anda 84 üstü UCL oyuncuların fiyatı 500K ile 700K arasında değişiyor. 84 ile 86 arasında. O 87 üstüler de öyle ama bilmiyorum arkadaşlar, öyle yani. Çıkacağız çıksa arkadaşlar en fazla 2-3 milyonluk adam çıkar diye düşünüyorum. UCL beceri takası arkadaşlar. Bu yani güzel bir şey arkadaşlar. Mesela atıyorum UCL'den oyuncu çıkardınız. Yani 500K falan ediyor. 10 yine arkadaşlar buradan beceri geliştirisi alabilirsiniz. Ve arkadaşlar kaç beceri? 100 beceri geliştirisi veriyormuş. Bu arkadaşlar 5 günde 3 günde yani arkadaşlar bunu 5 günde 3 kere yapıyorsunuz ve 300 boost. Yani etkinlik 49 gün sürecek. Yani buradan yani 2000 yani arkadaşlar 2000 ile 4000 arası bir boost alabilirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar burası da böyle bir bölüm. Güzel bir gerçekten yani. Hemen şöyle geri gelelim arkadaşlar. Birazcık hızlı anlatıyorum arkadaşlar. O yüzden yoruldum. Şuradan geliyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar önemli aşama yolumuz var. Burada arkadaşlar ödüller toplayabiliyorsunuz. Burada mesela etkinlikle ilgili puanlar alabiliyorsunuz. Gene 80 üstü bir tane UCL oyuncusu veriyor. Ve arkadaşlar burada ikonlarımız var. Önemli yerde yani arkadaşlar önemli yerlerden biri ama arkadaşlar buradaki ikonları arkadaşlar galiba mesela şuradaki key'ini yıldız bileti almayanlar alamıyor arkadaşlar. Öyle biliyorum. Yıldız bileti almıyorsanız bu key'ini alamıyorsunuz. Öyle biliyorum arkadaşlar yani. Şuraya kadar gelebiliyorsunuz. Yıldız bileti almıyorsanız galiba. Aynen buraya kadar falan gelebiliyorsunuz.
Yani arkadaşlar öyledir yani arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar Key'ine bakalım hemen. Şöyle gelelim. Birazcık arkadaşlar kafam karıştı benim de yani. Kafam karışmadı da arkadaşlar öyle zaten inceliyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim hemen Key'ini. Görmüş olduğunuz MO bir kart. Yani gerçekten çok da iyi özellikleri yok ama gene de böyle bir kart. Zaten sadece yıldız ve talan alabilecek. Arkadaşlar mesela MO'da da şey olabilir yani mesela. MO ya da üçlü oynuyorsanız yine oynatabilirsiniz. Çünkü yani Jorginho, ondan sonra Gerrard gibi isimler olabiliyor çoğunun MO'sunda. O yüzden burada Rijkaard'ı inceleyelim. Rijkaard arkadaşlar. Rijkaard 94 iken görmüş olduğunuz gibi. O da böyle. Ve görmüş olduğunuz gibi Maldini var 97. Bu da gerçekten çok pahalı ama görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani fiyatı çok pahalı alınıyor arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar gelelim AB gruplarına. Arkadaşlar AB gruplarında göstereyim size şöyle. Görmüş olduğunuz arkadaşlar buradan 3000 puanla ulaştığınızda oradaki UCL fişlerini çevirdiğinizde buradan arkadaşlar size buradan puan veriyor ve bundan sonra 3000 tane açabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz gibi 18.000 tane yani 3, 6, 9, 12, 18. Buradan arkadaşlar bir 5-6 tane falan açtığınızda size arkadaşlar buradan bir tane 93 gen veriyor. Bundan 5-6 tane falan açtığınızda. Burada arkadaşlar büyük ihtimal 2 tane alırız diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar buradan bir iki tane alırız. Ben de arkadaşlar size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ben 99 gene düşürdüm kadromu. Çünkü arkadaşlar şöyle göstereyim ben. Arkadaşlar iki oyuncuyu sattım kadromdan. Hatta 3 oyuncu. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Tah'ı sattım. Bale'ı şey arkadaşlar Tah'ı sattım buradaki. Fernand koydum. Felipe Anderson sattım. Buraya arkadaşlar ben büyük ihtimal Mahrez falan alırım diye düşünüyorum. Buraya da arkadaşlar şeyi de sattım. Neydi onun adı? Gerrard'ı da sattım. Burada Gerrard vardı. Arkadaşlar karnım 99 yeni düştü ama yakında yükselteceğim arkadaşlar. 7 tane de boostumuz var görmüş olduğunuz yükseltmeye. Arkadaşlar yani 11 milyon da coins'imiz var. Gerçekten güzel yani. Şimdi arkadaşlar son olarak UCL turnuvasına geçiyoruz. Bu arkadaşlar E ve H gruplar arasında arkadaşlar 7 gün sonra açılacak yani. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her hafta bunu oynuyorsunuz arkadaşlar ve buradan bayağı bir puan veriyor size ve tamamladığınızda burası 83 tane arkadaşlar 83 üstü bir tane oyuncu veriyor. Yani arkadaşlar burası da böyle, çok fazla uzatmaya gerek yok çünkü video fazla uzadı burayı anlatmakta arkadaşlar 9 dakika oldu. Hızlıca arkadaşlar paketlerimizi açacağız. Ben buradan açıyorum. Ama bu sefer boost bölümünü açacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane boost bölümünden. Şöyle arkadaşlar bir sürü açalım bunlardan. 8-9 tane var herhalde. Şöyle arkadaşlar hemen geliyoruz. Ve arkadaşlar 10.000 jeton ve 60 tane grup puanı çıktı. Bakalım oyun çıkabilecek miyiz? Buradan hiç oyun çıkarmadım. Bakın bunun arkadaşlar şeyi farklı mı? Çıkış şekli farklı mı? Toti'de farklıydı. Bakalım arkadaşlar. Burada öyle bir şey olacak mı? Evet, boost çıktı burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Boostlar da bayağı işe yarıyor. Hemen arkadaşlar devam edelim. Bakalım oyuncu çıkarabilecek miyiz? Bu UCL önemi aşama 2 tamamlandı. Ve bastık ve yola gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakalım. Farklı bir yol. Oo! Arkadaşlar. İtalya sol kanat Piomet ve arkadaşlar Bernardeschi. Arkadaşlar bu nasıl bir yol böyle? Arkadaşlar aşırı beğendim. İlk defa yola gidiyorum bu arada burada. Ve arkadaşlar 10'da 1000 yani 10 üzerinden 1000. Böyle çok güzel yani arkadaşlar. 598 bin değeri varmış. Gerçekten çok iyi. Gerçekten. Umarım bir tane daha çıkar ve görürüz arkadaşlar yolu. Çok güzel oyuncular var burada da arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakalım ne çıkacak. Başka çıkar mı bilmiyorum tabi. Basıyoruz bakalım ve buradan gene buz çıktı. Hemen gelelim buradan son paketlerimize. Arkadaşlar bastık bakalım ve gene buz çıktı arkadaşlar. Güzel, bu saat çıktı. En azından bir kere yola gittik arkadaşlar. İlk defa yola gidiyorum bu arada. Gerçekten ilk defa yola gidiyorum. İlk defa UCL'den yola gidiyorum. Ve bunu yani arkadaşlar paket açılımı çok güzel gerçekten. Acayip güzel. Gene buz çıktı. Ve son iki paketimize geldik. Bakalım ne çıkacak. Evet. Açıyoruz bakalım. Bastık ve 10.000 jeton ve 60 grup aşaması puanı geldi. Şimdi son paketimize geçiyoruz. Bakalım son paketimizden ne çıkacak. Geliyoruz ve bastık bakalım. Ve bundan da buz çıktı arkadaşlar. Buradan hemen 75.000 coin'imizi son aldınız arkadaşlar. Şimdi hemen fazla uzatmadan haftanın takımını açacağız. Ve arkadaşlar haftanın takımında Ronaldo çıktı yani. Arkadaşlar pardon Ronaldo çıktı. Ronaldo geldi. Şöyle göstereyim hemen. Bir tane de garantimiz var diye biliyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar 90 MF Ronaldo geldi. Yani pozisyonu biraz kötü olsa da olsun arkadaşlar. Gene de Ronaldo Ronaldo arkadaşlar. Hemen basıyoruz bakalım buradan yola gidecek miyiz? Umarım gideriz. Bir tane garanti vardı arkadaşlar galiba bu arada. Ve geri sayım 3, aynen bir tane garantimiz var. Güzel. Bu arada bunun logosu niye gözükmedi ya? Neyse arkadaşlar Brevet çıktı. Brevetate. Okuyamadım. Evet arkadaşlar şimdi diğer paketimize geçelim. Bakalım. Ve yola gidiyoruz arkadaşlar. Güzel. Bakalım ne çıkacak. İtalya. MO. Takımı gözükmedi. Kim abi? 83 Grifo. Güzel arkadaşlar. 83 Grifo. 416.000 değeri varmış. Gerçekten güzel. Bu arada arkadaşlar bu logolar gözükmüyor hiçbir arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Bakalım bir daha yola gidecek miyiz? Bakalım arkadaşlar ne olacak. Bastım bakalım ve geri sayım 1 ve tekrar Brevet çıktı. Bir kaleci.
Ve bakalım son paketimizi açalım. Garantiye gidiyoruz bu arada. Garanti açacağız. Ve Totu geri sayım sıfırlaması. Totu ilk 11 puanı ve Kalulu çıktı arkadaşlar. Stoper Kalulu. Şimdi arkadaşlar garanti paketimize gelelim. Umarım Portekizler ve Ronaldo çıkarırız. Ama tabii ki de çok zor. Portekiz'de başka var mı? Bakıyorum şöyle bir. Yani yola gidecek çünkü. Portekiz'de başka arkadaşlar. Portekizlerse direkt arkadaşlar Ronaldo. Direkt Ronaldo. Umarım Portekizler ve Ronaldo çıkarız ama tabii ki de çok zor. Bakalım arkadaşlar ne çıkaracağız. Evet yüklendi paketimiz ve bastık bakalım. Yola gidiyoruz. Bakalım kim çıkacak. Ve bayrak görünmedi. Sağ kanat ya. Arkadaşlar bunlar niye görünmedi? Arkadaşlar bunların 81 yani bu Rigar Eut çıktı arkadaşlar. 364 bin değeri varmış. Ve arkadaşlar böyle bir paket açılımıydı görmüş olduğunuz. Bir Şampiyonlar Ligi paket açılımı gerçekten çok güzel. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.